Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şuradaki gördüğünüz bütün oyuncakları şuradaki gördüğümüz çadırımızın içine dolduracağız. Furkan ışığı aç, biraz daha şu köşeye koy istersen ışığı. Daha güzel gözükebilir. Arkadaşlarımıza şu köşeye koy. Evet.
Gözükmüyor mu?
Gözüküyor da neyse daha güzel gözükür diye şey yaptım ben. Evet arkadaşlar şimdi biz başlayalım bence şu şekilde.
Tamam.
Çıkartalım.
Videoyu durdur.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi başlayalım. Yeni aldığımız topu bile koydum. Yani bunu hiç kullanılmamış bir top. Bunda da en büyük şeylerle başlayalım. Hani mesela şunu. Bunun kolu nerede bu arada? Kolu şeyde herhalde. Zaten şunu da açalım.
Bu Niloya koca kafalı.
Koca kapı. Furkan'cığım.
<laughs>
Evet şöyle attım. Atıyorum. Ah düşüyordu. <laughs> Furkan'cığım sen koyma, sen göster.
Bu ne?
Matkap. iki tane matkap. Bir tane arabamız var. Bunu da koyalım şu topları da. Şimdi de atıyorum. Bunu da şu şekilde. Bak şunu Furkan'cığım sen verme, ben alırım.
Pandayı ben çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de seviyorum pandayı ama neden? Çünkü yumuşak diye, bayağı yumuşak, böyle güzel. O yüzden seviyorum. Şimdi Furkan'cığım sen şuraya gel ki çek. Şuraya çek. İçeri girme, içeri girme. Ben içeri gir. Şuraya otur, ben atayım. Evet şimdi şu şekilde kıyafetli bir ayıcık. Boom. Madem şunu şöyle koyalım. Evet.
Ayıcık da güzel ama yani panda daha güzel.
Furkan'ın daha çok, çok sevdiği köpeğini ve perili atımız.
Ama bunu da mı aldım?
<laughs> Burada bunların benim küçüklüğümden kalan bir sürü şey var burada yani.
Aa, bunu da ben çok seviyorum. Ay.
Adı kocaman. Şu da teyzem arkadaşlar, bunu hani 1 lira atıyorsunuz, oyuncak kazanmaya çalışıyorsunuz da onunla kazanmıştı. Bayağı uğraşmıştık. Bunu da.
Bir tane daha öyle kazanılan vardı. O nerede? Aa, bir kişi geliyor.
Woohoo! Bunun neydi adı? Masum mi? Arkadaşlar yorumlara yazın, onun adı neydi? Şu şekilde yastık var bir tane şöyle yumuşak.
Maskın ne? Maskı ne bu ya?
Köpeğimiz var. Hop hop. Bu şekilde ama bunun pili bitik. Çalışmıyor. Ve Furkan kulağını kopardı bunun.
O da küçük. Ben koparmadım.
Ben koparmıştım Furkan, hatırlıyorum. Evet, kaşığımız var. Bence çok güzel. Çok büyük bir kaşık. Evet. Evet şimdi küvetimiz var. Küvet, küvet, küvet. Barbie'miz var şu şekilde.
LOL'lerin küveti bu arada bu.
Barbie, hayır, LOL'lerin değil.
LOL'lerin ya.
LOL'lerin değil o. Bu başka bir setten çıkmış, LOL'lerin değil. Bu daha büyük de daha çok uzuyordu. Bu arada saçı nasıl ben yaptım? Bence güzel. <laughs> Şu şekilde Furkan sen kenarları düzeltebilirsin.
Bu şekilde şirinler ve mini var. Attım bunları da. Burada Milena'nın tospiği var. <laughs> Evet, şu şekilde burada bir elbiseli bir kızımız var şu şekilde. Furkancığım gözüküyor mu?
Evet.
Bakın Furkan'ın bir tane arabası var şu şekilde. Bir de şu şekilde bir kaydırak şeyimiz var. Furkan ben hepsini getirmedim. Sen videoyu durdur, ben odamdan bazı şeyler daha getireceğim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düzenledik birazcık. Ablam yeni şeyler de getirdi.
Evet arkadaşlar, ben yeni şeyler getirdim. Furkan maalesef düzenlemiş. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar pardon, buraya şey yaptım. <laughs>
Asmış. Evet. Şimdi diğer kanalları da düzenleyelim. Bu arada çok sıkışık yapmışsın Furkan burayı.
Ne ya?
Birazcık yayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi biz şunları düzenleyelim bakalım nasıl olacak. Buranın toplanması çok uzun sürecek.
Hı hı.
Evet yani şunu ortaya koyalım şu şekilde. Bakın şöyle Barbie'mizi koyalım. Bakın şurada bir sürü oyuncaklar getirdim. Şu şekilde küçük küçük. Minik minik.
Bu arada arkadaşlar bu çok güzel olmuş.
İp bile getirdim. <laughs> Onu ben yaptım yani. Bu arada bu ipin şu plastiği vardı. Bunun geri kalan nerede? Şöyle koyayım. Evet, onu öyle koy. Çok fazla Furkan öyle yapma.
İşte şöyle.
Yaya yaya koy. Daha güzel olsun.
Çünkü abi o yatıyor. Bak yine yattı.
Çok sıkıştırmış.
Bu arada küçük küçük şöyle şeylerimiz var.
Evet. Bunları da şu şekilde koy.
<laughs>
Evet. Şu şekilde.
Şunları ben çok seviyordum ya.
Onlar da güzel. Bakın Chelsea.
Evet, Chelsea de var.
Şu Furkan şuraları birazcık açalım mı?
Bunlar bu arada onların köpeği değil mi?
Hı?
Oyunlarda bu
Hayır, onlar miniş Furkan, onlar miniş.
minişleri bunların köpeği yapıyorduk.
Hayır hayır Furkan, öyle bir şey yok. Bakın şurada bunun adı neydi? Polly Pocket. Furkan birazcık ışık olsun şu şekilde getireyim. Arkadaşlarımız göremiyor. Şu şekilde oklava. Bu şekilde bu şu şekilde arkadaşlar böyle gözlüksüz olabiliyor.
Oklava.
Miniş yine. Bu şekilde burada bir golfçü muydu bu? Öyle bir şeydi. Bu var.
Şöyle atımız var.
Kaşık var. Bence çok güzel.
At.
Araba. Matkap. Küvet.
Abla atı nasıl koyacağız?
Atı koy. Koyulur ya, koyuluyor. Bak.
Ben koyamadım.
Birazcık Furkan çok ya sıkıştırmışsın arkadaşlar. Çok sıkıştırmış bu peluşları falan.
Matkap.
Matkap varmış. Burada da daha çok küçük oyuncaklarımız var. Yalnız şu tavandaki detay güzel olmuş. Ah kafam çıktı.
Evet. Ah.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yani.
Onu fermuara koydum böyle arkadaşlar.
Evet, ver ben komple göstereyim.
Evet arkadaşlar, buraları falan şey yaptık. Böyle.
Evet arkadaşlar, şu şekilde oldu. Burada böyle minik oyuncaklarımız var. Daha çok böyle bir şey oldu. Bu şekilde burada bu arada ben cezamı çektim ve bir gün burada kalmıştım.
Evet.
Yani bu şekilde şişme yatak bile koymadık yani altına.
Çok kötüydü değil mi?
Yani bayağı sert yani değil mi? Zemin ama şişme yatak olursa daha güzel olur.
Ama bilerek şişme yatak koydum.
Evet. Yani. Yani şu şekilde burada ipimiz bile var yani. Bu kablo bunun kablosu. Bu şekilde oldu. Şu detayı fark edenler. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Dıt dıt. <laughs> Bu şekilde oldu arkadaşlar. Yorumlara nasıl olduğunu yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Furkan videonun karşısına geç. Şuraya geç birazcık. Furkan onlarla uğraşıyor. Furkan gerek yok. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza, videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.